Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz arkadaşlar.
Basalım. Neydi ya?
Public.
Publish miydi? Evet.
Evet arkadaşlar.
3 imposter seçelim ya.
3 imposter seçelim.
Hemen şuna basalım. İnşallah.
O oldu arkadaşlar.
Heh, tam 15.
Ve bana hiçbir şey kalmadı tabii. Az sonra başlayacak.
İnşallah imposter oluruz.
Şurada. <laughs> Hiçbir şey seçemeden arkadaşlar başladık oyuna.
Imposter mı crewmate mi?
Valla ben böyle şeylerde çok fazla şeye giriyorum. Ve birazcık beklememiz gerekecek böyle karanlık yerde. Tabii crewmate.
Crewmate.
Imposter! Imposter!
Sema. Bak hiç kimse.
Hay ya, ben imposter olamam, sen oyna.
Evet arkadaşlar ben
Arkadaşlar kardeşime verdim. Ben böyle şeyler pek heyecanlanırım, hiçbir şey beceremem.
Evet arkadaşlar ben de hiç beceremem. Ama
Adımızı bile değiştirmeye şey olmamış.
adam inşallah benden şüphelenmiyordur. Adam inşallah benden
Takip etme.
<laughs> Fısıltıyla konuşmanıza gerek yok.
Arkadaşlar adam benden şüpheleniyorsa.
Adam sizi duymayacak arkadaşlarımız duyacak bir tek.
Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Benden şüpheleniyorlar diye. Aha. Bir kişiyi boş görsem keseceğim.
Fısıltıyla konuşmana gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar keseceğim bir tanesini artık, yeter ya.
Evet bak benim yapasım geldi. Bu
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
report kısımları çok gıcık oluyor arkadaşlar. Eğer yorumlar açık olursa şu anda açık olup olmayacağını bilmiyorum. YouTube bir açıyor bir kapatıyor. Buranın gıcık olup olmadığını yazarsınız.
Oha 4 tane, 4 tane. Evet arkadaşlar 4 tane kim kesti?
Evet, Fatih hiçbir şey becerememiş ama ben de beceremezdim.
Başka hiç kimsenin impostor olduğunu da göremiyoruz arkadaşlar.
Versen bir şey söyleyeceğim, versen.
Bekle ben buna vereceğim.
Bence kırmızıya yap, kırmızıya yap. Kırmızı daha çok şey çeker.
Bu mu?
Ha, kırmızıya, kırmızıya. Report yapana. Kırmızı şu, ha.
Kırmızıya yapalım.
Hay arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de şey yapabilir miyim?
Arkadaşlar.
Ben devam edebilir miyim?
Bir dakika.
Ben öldürmek istiyorum birilerini.
Tamam bir dakika.
Bana <laughs> çıktı imposter.
Bir dakika. Tamam. Tamam. Tamam.
Mavi olunca daha çok kreme çıkıyordur arkadaşlar.
Tamam. Tamam ben azıcık oynayayım da kardeşime vereceğim. Tamam hatta vereyim.
Mavi renk olunca daha çok kreme çıkıyor.
Evet arkadaşlar, acaba bizim imposterlardan biri gidecek mi ya da ben gidecek miyim? Çok merak ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane mi imposter var bunda?
Yok hayır.
Çünkü kırmızı şey göstermiyor. Evet de o zaman.
O zaman imposterlar olmuş olmamız gerekir arkadaşlar. Bizim imposter kardeşlerimiz hangileriydi? Yorumlara yazabilirsiniz eğer açıksa.
<laughs> Tabii.
Evet, bu durdurup tabii ki. En son sürpriz olsun.
Arkadaşlar bunda çok uzun bir süre bekliyoruz.
Böyle beklemek de sıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ya biz onu başkasına verdik, başkasına verdik oyumuzu.
Evet. Arkadaşlar. Kısa. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Artık herkes oyunu verdiği gibi başlıyoruz. 15 saniye. 14.
13, 12, 11, 10, 9, 8.
Arkadaşlar bence yani bu sefer kill toplamamız lazım ya.
Kesinlikle kill toplamamız lazım. Yani impostor oluyoruz. Impostor olup geçiyoruz. Olmuyor böyle.
Krem gibi.
Yakalasalar ne olur? Sanki polis yakalayacak.
Oo, bir kişi iki tane oy verilmiş.
Kim oy verdi lan bana? Şu Berdilt midir nedir? Hiç kimse atılmadı değil mi? No one was.
Evet.
Evet.
Evet Sema bak birisini kes diyeceğim de kes.
Bir imposter diyor.
Kes şaka.
Bir imposter diyor orada.
<laughs>
Evet şöyle.
Bir tane impostor mu kalmış?
O da biz miyiz?
Evet.
Aha.
Aa, görevleri tamam.
Yoksa impostorlar birbirlerini mi kesmiş
Şuradan gir. Şuradan şuraya girsene.
Nurla bir dakika, girmeme gerek yok.
anlamıyorum ya.
Zor durumda kalırsam girerim.
Gir şuraya yak.
Bir gir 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 gir.
Zor durumda kalırsam gir.
Arkadaşlar gir ya. Ya o saniyesiz değil ki.
Ah ah.
Şu pembeyi keseceğim. Allah, neye bastım ben arkadaşlar?
Kaç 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 kaç. Hiç kimse seni görmesin. Hiç kimse seni görmesin. Hiç kimse seni görmesin. Hiç kimse seni görmesin.
Ya burada şeyler yok mu arkadaşlar? Heh, şunu saklanayım.
Nereye basalım?
Şuraya basacağım bakalım. Gidemiyorum ya.
Bekle.
Dur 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 dur.
Her an panik olma.
<laughs> Arkadaşlar. Şu an panikliyorum.
Çıkalım mı?
Dondu mu? Bir şey oldu bak. Saniye de gitmiyor.
Arkadaşlar.
Dondu galiba.
Aa, reportlamışlar.
Aha, reportladı. <laughs> Ay arkadaşlar.
Ah.
Çok heyecanlıyım.
Yes.
Oo, bizimkiler boş durmamış vallahi. Ben bir tanesini öldürdüm sadece.
Oha. Kazanırız ki biz.
Çok kolay.
Oha.
Boş durmuyor mu bizimkiler?
Sadece biz şunu öldürdük. Pembeli.
Evet.
Evet.
Loşini'yi öldürdük biz.
Şuna bak. Bir tane bas.
Acaba kimdi lan bizden?
Şunu şey yapayım. İşaretledim.
Ay.
Bana oy vereni de öldürmüşler. Oley. Evet, herkes oyunu verdi. Herkes oyunu, bir tek şu mu vermedi oyunu? Şu raportlayan. O da versin.
Herhalde o.
İki tane.
Bekliyoruz.
Ay biz sadece bir tane.
Aa. Arkadaşlar.
O bizi hiç oyarmışlar.
Hiç yani bu oyunu kazandık herhalde şu an.
Bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten şu anda kazanabiliriz.
Bir imposter.
Bir imposter var.
Bir imposter var diyor ama
O da biziz.
Sema kovalama. Anlarlar arkadaşlar ya. Kovalayınca öylesine geziyormuş gibi yap.
şuradan bir yerden görev yapıyormuş gibi yapayım. Hani şuradan.
Oraya gir, orada bir tane görev vardı.
Şurada biri var mı? Hayır.
Ya.
Ya arkadaşlar yine report yaptılar ya.
Şu beni gördüm artık şu artık. Ben sarıyı kovalamamdan şüphelendi
Bir şeyler.
Arkadaşlar şu maske abla bana
herhalde.
Arkadaşlar kovalarsanız bile yani şüpheleniyorlar.
şu maskeliği yap. Evet.
Yani böyle öylesine geziyormuş gibi falan yapacaksınız.
Şimdi bilmiyorum kim imposter kimin değil.
Gezip keseceksiniz. Sadece hadi hadi.
Şunu yapayım. Valla arkadaşım imposter kardeşim sensen.
Aa,
Hayır şey bu imposter değil değil mi?
hayır hayır. Hiç, sadece biz impostermışız.
O zaman o kadar kişiyi kim öldürdü? Nereden öldürdüler?
Ne bileyim.
Imposterlar birbirlerini mi öldürdü?
Bak bir imposter diyor, o da sensin.
Arkadaşlar bu iş bana kaldı galiba.
Girme girme.
Girme.
Ama girersen herkes senin
Ya
Biliyorum.
impostor olduğunu anlar.
yine mi?
Burada nasıl kill alacağım ki arkadaşlar?
Ya başka bir yerlere git.
Onu keseceğim mi?
Ama kill edemiyorum şu anda, kill yapamıyorum.
Kes. Kesersen anlardı. Victory arkadaşlar.
<laughs> Kazandık diyelim.
Çünkü orayı onu zaten kesince kazanıyorduk.
Evet arkadaşlar kazandık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ama like atıp abone olup olmadığınızı şu anda bilmiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki
100, 150 görüntülenme istiyoruz.
50 görüntülenme istiyoruz arkadaşlar. Level 2'ye geçtik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.